Herkese merhabalar, Bim Market'in bu haftaki resmi ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak iki kilogram Aknaz markasından tam yağlı toz peyniri ile başlayacağız. Fiyatı yüz T L. yedi yüz elli gram Torku tereyağının fiyatı altmış beş T L. Sade bulgur gevreğinin fiyatı on sekiz T L. dört adet bitkisel aromalı gazlı içeceğin fiyatı on sekiz T L. beş yüz milim Torku üzüm sirkesinin fiyatı on T L. iki yüz gram Torku kakaolu helvanın fiyatı on bir yirmi beş. yüz gram dana füme kavurmanın fiyatı yirmi T L. bir kilogram pilavlık bulgurun fiyatı on üç T L. Torku'dan kırmızı meyveli kurabiyelerin fiyatları on T L. iki kilogram Torku marka tam yağlı yoğurdun fiyatı yirmi beş T L. sekiz yüz elli gram teneke kakaolu helvanın fiyatı kırk T L. iki yüz yirmi gram Binboğa marka çiçek balının fiyatı on altı T L. sekiz yüz elli gram sade teneke helvanın fiyatı kırk T L. üç yüz gram zile pekmezinin fiyatı on sekiz T L. Şeftali aromalı buzlu çayın fiyatı on bir T L. iki yüz gram sade Torku helvanın fiyatı on bir yirmi beş. bir litre Torku ayranın fiyatı yedi T L. Torku marka beş yüz gram dana kangal sucuğun fiyatı elli T L. yüz on gram dana dilimli Macar salamın fiyatı on üç T L. Elmalı tarçınlı meyveli yoğurdun fiyatı beş T L. üç yüz gram hindi kokteyl sosisin fiyatı on beş elli. Karabiberli dana füme etin fiyatı sekiz T L. altı adet Torku markasından kakaolu sütün fiyatı on yedi T L. yüz elli gram piliç fümenin fiyatı on iki T L. beş yüz gram portakallı revanenin fiyatı on beş T L. Çikolatalı bulgur gevreğinin fiyatı on sekiz T L. Kakaolu sütlü kremalı kekin fiyatı üç T L. dört yüz gram kaşkaval peynirinin fiyatı yirmi sekiz T L. Torku marka altı yüz gram tam yağlı taze kaşar peynirinin fiyatı kırk yedi elli. İncirli cevizli meyveli yoğurdun fiyatı beş T L. iki yüz elli gram İzmir tulum peynirinin fiyatı on dokuz T L. dört yüz gram dana evlik sucuğun fiyatı elli T L. beş yüz milim badem sütü on bir elli. beş yüz gram tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı otuz T L. Torku marka beş yüz milim elma sirkesinin fiyatı on T L. elli gram dana füme etin fiyatı yedi T L. Bitter çikolatalı kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi T L.
beş yüz gram laktozsuz süzme peynirin fiyatı on yedi T L. iki yüz yirmi gram dana kokteyl sosisler yirmi iki T L. bir kilogram köftelik bulgurun fiyatı on üç T L. Sizlerden ricamız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Parça etli hindi dilimli salamların fiyatları sekiz elli. beş yüz gram probiyotik süzme peynirin fiyatı on yedi T L. beş yüz gram Altınbaş markasına ait klasik siyah çayın fiyatı yirmi beş T L. Torku markasından bir kilogram kakaolu fındık kremasının fiyatı elli T L. Torku marka bir litre tam yağlı pastörize çiftçi sütün fiyatı on üç T L. beş yüz gram haşhaşlı revanenin fiyatı on beş T L. Torku marka yedi yüz elli gram üzüm pekmezinin fiyatı otuz T L. dokuz yüz gram tuzlu kova tereyağının fiyatı altmış beş T L. Torku petibörün fiyatı yirmi T L. dört yüz gram tam yağlı sürülebilir beyaz peynirin fiyatı on yedi elli. iki buçuk kilogram dondurulmuş patatesin fiyatı kırk üç elli. Muz kremalı sandviç bisküvinin fiyatı on T L. Torku marka iki adet iki yüz gram labnenin fiyatı yirmi iki elli. Reis markasına ait bir kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı otuz T L. İkili dev rulo selpağın fiyatı yirmi T L. Balparmak marka iki yüz yirmi beş gram süzme çiçek balının fiyatı yirmi T L. bir kilogram Çaykur marka Rize Turist çayın fiyatı kırk iki T L. Nescafe Gold'dan on dörtlü paketin fiyatı on üç elli. Sana marka iki yüz elli gram klasik paketlerin fiyatları on T L. Marmara Birlik'ten dört yüz gram siyah zeytinin fiyatı yirmi T L. Torku markasına ait bir kilogram tereyağın fiyatı doksan T L. Familia marka on altılı tuvalet kağıdının fiyatı altmış T L. Oldukça fazla sayıda ürün var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. sekiz yüz yirmi gram Tat marka türlünün fiyatı on üç T L. iki kilogram Sinangil marka unun fiyatı yirmi beş T L. Sola marka otuz ikili tuvalet kağıdının fiyatı yetmiş beş T L. Lipton Ice Tea dört adet şeftali aromalı içeceğin fiyatı yirmi üç T L. İçim markasından altı yüz gram kaşar peynirinin fiyatı kırk iki T L. Tat markasından beş kilogram ithal pilavlık pirincin fiyatı altmış T L. Gemlik yağlı siyah zeytinin kilogram fiyatı yirmi beş T L. Tat markasından altı yüz yetmiş gram cam kavanozda fasulyenin fiyatı on iki elli.
Kuru kahveci Mehmet Efendi'den yüz gramlık Türk kahvelerinin paketleri on üç T L. bir litre ağırlığında dört adet Coca-Cola'nın fiyatı otuz iki T L. Marmara Birlik'ten Mega Boy'daki beş yüz gram zeytinin fiyatı otuz T L. Yayla marka bir kilogram ağırlığındaki koçbaşı nohutun fiyatı yirmi T L. Tat markasından bin yedi yüz gram köy tipi domates salçasının fiyatı otuz bir elli. Torku markasından beş yüz gram ağırlığındaki sade ve kakaolu helva çeşitlerinin fiyatları yirmi üç T L. beş yüz gram ağırlığındaki Cardella makarna çeşitlerinin fiyatları dört yirmi beş. beş yüz altmış gram ağırlığındaki kahvaltılık sos çeşitlerinin fiyatları on üç T L. beş yüz gram çorbalık yumurtalı eriştenin fiyatı on T L. Saban markasından iki buçuk kilogram pilavlık bulgurun fiyatı yirmi bir T L. beş kilogram ağırlığındaki baldo pirincin fiyatı altmış üç T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sahan marka üç yüz elli gram içli köfte otuz altı T L. Saban markasından iki buçuk kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeklerin paketleri kırk bir T L. Dost marka beş kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz yedi elli. üç adet yüz seksen gram ağırlığındaki Kerem labnelerin fiyatları yirmi sekiz T L. Pınar markasından dört çarpı bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin fiyatları otuz yedi T L. yetmiş gram ağırlığındaki Danet marka dana füme kaburganın fiyatı on dört T L. Harnup ve hurma pekmezlerinin fiyatları otuz beş T L. Torku'dan bir litre yeşil şerbetin fiyatı on iki T L. Dimes markasına ait bir litre meyve ve nektarı içecek çeşitlerinin fiyatları sekiz elli. Omo'dan yedi buçuk kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı seksen T L. Dost marka bir litre light sütün fiyatı altı elli. iki adet çikolatalı tahıl gevreğinin fiyatı otuz T L. dört yüz gram ağırlığındaki kaşkaval peynirlerinin fiyatları yirmi sekiz T L. beş yüz gram ağırlığındaki topak tuzsuz tereyağların paketleri kırk T L. Dost marka beş kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz yedi T L. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.